Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, dizimizin yeni bölüm fragmanından çok güzel kareler yayınlandı ve anlaşılan bizleri gitgide daha da güzel bölümler bekliyor. Sizce Eda ve Serkan'ın arası düzelecek mi? Tabii ki bu hafta bölüm olmayacak arkadaşlar, çünkü bayram haftası ve yirmi sekiz Temmuz'da kırk altıncı bölümümüz yayınlanacak. Bu zaman içerisinde ben de sizler için Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili yepyeni haber ve videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.